Evet beyler, cümleten selamun aleyküm. Yine dediğimiz gibi az ve öz kuşlarla, iyi kuşlarla gene bu akşam canlı yayında olacağız arkadaşlar. Çok mükemmel hazır oyun kuşlarımız var. Gerçekten kuşların hepsi iyi hazır beyler. Böyle alacalar var. Alacalar var. Alacalar da iyi sökük arkadaşlar. Alacalar da iyi sökük. Hazır. Vallahi çok güzel gene kuşlar getirdik. Bu akşam gene canlı yayını canlı yayını kaçırmayın derim. Gene iyisini isteyen, güzelini isteyen bu akşam gene yayını kaçırmasın arkadaşlar. Akşam görüşmek üzere. Şu alacalara bakın beyler. Buyurun beyler, bakın bakın. Mükemmel alacalar, mükemmel oyun kuşları. Hepsi iyi kuşlar. Bu akşam yine canlı yayında olacak. Kaçırmayın arkadaşlar. Bu yayını da kaçırmayın. Bu yayını da kaçıran üzülür. Akşama görüşmek üzere. Çok iyi secereli kuşlar beyler, söylüyorum. Akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet.